Hepiniz merhaba dostlar. Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Karşınızda yeni mini seri olabilecek, belki olmayacak bir oyun ama en azından ilk izlenimini sizinle paylaşmak istedim. İlgilenenler çünkü dikkatini buraya verebilirler. Erken erişimdeyken oyunu alıp sonra pahalıyken e, kaçırın fırsatı dememeleri için. Occupy Mars'tan bahsediyorum. Mars'ta kolonileşme, hayatta kalma bir oyunu. E, Subnautica'ya çok çok benziyor. Yapısı gereği, arayüzü gereği birazcık daha tasarım dili ona çok çok yakın gibi. Ee, daha önce de böyle Mars'ta kolonileşme üzerine oyunlar vardı hatırlarsanız. Bu da onlardan bir tanesi. Hatta en detaylısı olarak gözüküyor. Daha önceki denemeler çok daha e, kötüydü. Bu birazcık daha toparlanmış gibi gözüküyor ama şu anda karışık gözüküyor. Herkes böyle optimizasyondan, e, sorunlarından bayağı bir saatlik oynadım, otuz tane sorunla karşılaştım diyen arkadaşlarla dolu şu anda yorumlar sekmesi. Ama zaten yapımcı da diyor erken erişim oyunu, bunun bilincinde olun. Gelişecek, değişecek, güzelleşecek ve bütün sorunlar da yavaş yavaş aradan kalkacak demişler. on Mayıs'ta çıkmış. iki yüz otuz beş T L normal fiyatı, yüzde on on beş civarında bir indirimiyle beraber şu an iki yüz liranın altında yüz doksan dokuz küsürlerde satılıyor. E, çıkar çıkmaz on Mayıs'ta çıkmasına rağmen aradan şu an üç gün mü geçti? üç gün geçmesine rağmen üç tane patch attılar. Yani siz düşün, yapımcılar da çalışıyor. üç tane mod var. Eğitim ki ben birazdan onu yapacağım. Oyuna dair bilgi edineyim diye. Serbest modu, sandbox'ımız var. İstediğiniz gibi takılabiliyorsunuz. Bir de sefer var. Hikaye modu. İsterseniz co-op da oynanabiliyormuş ama ne kadar iyi çalışıyor bilmiyorum. Onu test edemeyeceğim. Ben bir şey eğitim tamamlayayım, sonrasında sefere geçelim. Hatta eğitim tamamlamadan geçersem çok mu zorlanırım? Dur bir deneyeyim. Yeni oyuna başlamak istiyorum. Evet. Kask nasıl çıkarılır? Bir aydır buradayım ve bunu sormak biraz aptalca ama bunu bilmek faydalı olacak diyor. Uzay kıyafetin ekipmanlar. Burada her zaman gibi her oyundaki gibi hintler çıkıyor. Türkçe olması da güzel tabii ki de. Çünkü detaylı şeylere yazılıyor. Bir sürü bilgi veriyor aynı anda böyle Mars'la alakalı, kolonileşmeyle alakalı, işte Mars'ta ekmek, biçmek vesaire bunlarla alakalı bir sürü detay da veriyorlar yani öğreniyorsunuz da aynı anda. Yüzlerce yıl çok sayıda kolonizasyon imkansız başaracak gibi görünüyor. Başarmışlar mı? Başarmışlar tabii. Kızıl gezegeni yaşanılabilir bir yer yapmak. Müzikler kıstım tabii normalde telif yemeyeyim diye. Bu, muhtemelen burada müzik var arkadaşlar. Ve uygarlıkta ilk. Küçücük orada görüyorsunuzdur. <laughs> Alfa üssü. Valles Marineris mi artık? Oğlum müziği kıstım diye buradaki ses efekti falan da mı yok? İnsan bir ses efekti koyar şuralara ya. Ayıptır be.
Hiç ses efekti koymamışlar. Müzik eşliğinde aksın demişler ama müziği kısabileceğimizi düşünmemişler yani. Emin olamıyorum çünkü telif var mı yok mu. Gördüğünüz gibi kazılar yapılıyor her yerde. Dinamitler koyup dağları patlatıyorlar ki oradaki içindeki herhalde taşın içinde değeri yüksek veya işlerine yarayacak bir materyal vardır. Dünyadan bize tabii malzemeler geliyor. Baya baya büyük bir alan yapmışlar açıkçası. Geçebilir miyim artık? Sessiz çok garip oldu böyle. Oh oh oh. Malzeme odalarına kadar var. Aslında keşke sıfırdan başlayıp yavaş yavaştan geliştirmeyi gösterseydi. Muhtemelen sandbox modu bunu yaptırıyor ama hikayede bunu yaptırması daha eğlenceli olurdu benim açımdan. Subnautica'da da falan da da hep bu tarz oyunlarda öyledir yani. Bir anda gezegene düşersin.
Information.
Ne oluyor lan falan dersin. Ufak ufak bilgi verip seni yavaştan al- alıştırmaya çalışır.
Eight.
Eğitimleri tamamladım ama hepsini değil. İlk basit bina inşaatı ve ağır gezgini öğrendim. Ee, güç yönetimi öğreticisi ve kırıcıyı daha öğrenmedim. Devamında da böyle böyle gidiyor gördüğünüz gibi. Çok değil, eğitimler çok yararlıymış. Gerçekten hem keyifli hem basit hem de düzgün e, anlatılmış. Şimdi görevimize gidelim. Zaten ilk bölümde muhtemelen çok fazla yapmayacaklar. Eksi bir dur. Yeni mesaj okuyalım. Nereye geldi mesaj? T mi dedi az önce? Aynen, botanik üssü. Botanik deme bana ya. Botaniğe daha onun eğitimini almadım. Botanik deme. İlk başta ekran çok karışık geliyor her şeyle. Şu anda misal öyle geliyor bana ama zamanla muhtemelen o düzelecek. Takım lideriyle konuş diye bir görevim varmış. Sen misin lan takım lider? Böyle takım lider mi olur?
You probably want to go down to the base.
Tamam. Tamamlamayı başardım.
All you have to do is go this way. I have sent on your tablet the place where you should rep- Wait a minute.
Tamam.
Uh, one more thing.
Dikkat et ve kapalı mekandayken kaskını çıkarmamayı unut.
H S D manager wants me to remind you that you can
Kıyafet yanı. Tamam.
New message.
use your tablet to gain info about suit parameters and peripherals.
Okey.
You can manage them here, change water and oxygen bottles, unfasten the helmet, and do other stuff.
Tamam. Kaskı çıkarmam.
You do everything using the touchscreen on your tablet. And remember not to leave the base without a helmet.
Yeni mesajım. Tamam. Tony, bitirilen eğitim hakkında bilgi aldım. Benimle iletişime geçmeni tamam. Okey, üste gideceğiz. Ne oldu, varamadık mı? Aa, asansör bug'a girdi galiba arkadaşlar. Demek ki neymiş? Asansör esnasında böyle şeyler yapmamak <laughs> gerekiyormuş. Haydi. Yalnız şöyle bir saçmalık oldu. Ben kaydı açarken elbisemin oksijen seviyesi düştü.
Bayağı saçma yani. Ben sadece yüklemeye çalışıyordum var olan şeyi. Artık buralarda düzelir herhalde.
External oxygen detected.
Elbise bayağı kötü oldu. Yenileyebiliyor muyum oksijen seviyesini? Neyse konuşalım. Oyun çok derin gözüküyor bu arada. Şimdi az önce menüde okudum. Bayağı bir şeyler var. İşte sistem, level sistem var. İlerletebiliyorsunuz. Hem kendiniz perk sistemlerle falan geliştirirken daha iyi aletler falan daha iyi kullanmaya başlarken hem de e, bir nevi hiyerarşi sistem var. İşte belli seviyelere yükselmek için belirli görevler tamamlamanız gerekiyor. Hem kişisel gelişim var hem de sizin böyle kariyer gelişiminiz gibi bir şey var oyunda. Bazı alet edevatları da belirli kariyer erişimleri, yükselmeler sonrası erişebiliyorsunuz. Yani hop diye istediğiniz arabayı kullanamıyorsunuz. Hop diye istediğiniz belki e, uzay e, silahını mı diyeyim ya da aletini mi alıp kullanamıyorsunuz. Onu kullanacak yetkiye ve erişime sahip olmanız gerekiyor ki. Bu da böyle bir keyifli bir gerçekçilik katıyor ama oyunun tek sıkıntısı herhalde hantallığı şu an.
An electrical engineer, right? Welcome to Alpha Base. I'm the governor of this wonder of human ambition and your boss for the entire term.
Çok hantal duruyor. Tamam. Okey, seni meşgul edeceğim aklıma bir şey takılırsa.
You have a long flight behind you, so today we will exceptionally give you a break from work.
Yeni geldik tabii biz.
Let the doctor take a look at your parameters and then go rest in your room.
Tamam doktor beni bir yokla hocam.
That's all.
Tamam, bugünlük izinlisin diyor. Yeni geldim buralara, o yüzden daha öğrenme aşamasındasın. Git bir doktorla görüş diyor.
Doctor Hannah Lan, Alpha Base Crew Medical Supervisor.
Nasıl doktor bu?
In a data reading from your tablet, the suit sends the metrics of all the vital.
Tamam. Tamam. İndiriyor bak. Nasıl indirdi? Hissettim. Cuma günü saat de var.
I see that for the moment everything is fine, except that you should rest. Even a decent chair is not as comfortable as a bed. Whenever you want to fully re- and take off your helmet when you're in rooms full of oxygen.
Tamam. Okey. Tamam.
The technical department was supposed to update the valve control of the suits so that oxygen would be taken automatically without having to remove the helmet. So be sure, take off your helmet when you're in a pressurized.
Tamam. Çıkarmıyorum.
Okay, you can go.
Çıkar, hiç çıkarmam <laughs> gerek yok.
My office and get some sleep.
Burada çıkarabilirim aslında yani. Kadın maskesizse herkes maskesiz gezebilir mantığı var ama.
I'll check your parameters again.
Equalizing pressure.
Yani ben şimdi giysimin oksijenini falan hava kilidi. Doldurabiliyor muyum? Sen ondan hiç bahsetmedin be ablam.
Pressure.
Kaskı nasıl çıkaracağımı da öğretmediler. Bu neymiş?
Equalizing pressure.
Hmm, duşmuş. Herhalde burası benim odam. E, çamaşır makinem var. Duş alabileceğim yer var. Tuvaletim var.
Equalizing pressure.
Bu tarafta da dinlenebileceğim bir yatak alanım olabilir. Ofisimiz vesairemiz. Laptop var. Kupa var. Lan envanterine de almazsın kupayı ya.
Nerede o kupa? Gördüğünüz gibi oksijen, oksijen şişemiz. Şunu alıp şöyle yeniliyorum. Okey. Böylece yenilenmiş oldu. Bu şişeler nereden elde edeceğim peki?
Depleted.
Nasıl ya uyarı? Yeniledim ya abicim, ne demek? Ha bu daha da boşmuş ki o. Bunu bir yerden doldurmayı göstereydin iyiydi ya. Biraz dinlenelim. Hala kaskı da çıkarmıyorum. Çıkarmadıkça da o şişeden gidiyor galiba. <laughs> Atıklar bile görüyorsunuz. Değerlendiriyoruz arkadaşlar. Bunlar benim atıklarım.
Incoming message.
<laughs> Tamam, ben gidiyorum. Şu oksijene takıldım hala da. İnşallah doldurmuştur onu.
Pressure.
Dışkımızı alıp hemencik gübreye döndürüyor. Hop diye gübreliyor sonra her şey. Reis al şunu. Atık kutusu. Komposto yapıyoruz. Geri dönüştür diyorum.
New message.
Gördüğünüz gibi buradan geri dönüştü. Atabileceğiniz şeyleri buradan atabiliyoruz. Kupayı da attık. Geri dönüştü. <laughs> İnsanlarla konuş. Hiç gerek yok hocam ya. Ben bunlardan alayım. Bana özel bir durum olabilir mi acaba? Herkesin kendi ayrı sera bölümü olabilir mi diye düşündüm şu anda. Ki çok mantıklı olur öyleyse.
Equalizing pressure.
Alan çok büyük ya. İşte bize bunları yavaş yavaştan yaptırsaydı, biz kendimiz öğrene öğrene yapsaydık, seviyelerde ilerleseydi o şekilde güzel olurdu. İnsanlarla konuşalım bakalım.
Equalizing pressure.
Hey insan, nasılsın patron?
I hope that the rest was good.
Dinlendim.
There'll be no opportunity to laze around for the next few days.
Tamam. Bir ton işim bıraktı.
Your predecessor has left you with a ton of work.
Beş aydan daha uzun süre yolculuk beni çok yordu.
That's fine. As I said, there's plenty of work to do. I'll send you all the most urgent tasks on the tablet.
Tamam.
After completing them, you will receive the next ones. I know you have a great desire to explore the base now, as you wish.
Keşif yaparken bir yandan da işlerini yapmayı unutma. Ama şu oksijen işini bir söylese.
Everything on this list is a priority. Don't waste too much time on nonsense. Oh, and one more thing.
Tamam.
<sighs> Before I send you all the tasks, go to the sick bay. Hannah said she needs to do some more tests today.
Okey.
As soon as I get the green light from her, we'll start with the tasks.
Tamam. Önce bir test yapsın revirde beni. Sonrasında dışarıya herhalde salacaklar.
Below five percent.
Definitely look better. I won't examine you. It was just an excuse. I'm glad you're here because I wanted to talk to you about something.
Kulaklarımda bir şey çıktı. <laughs>
This is sort of a local tradition. Fun, which was intended to improve the spirits of the colonists. Being in our specific conditions for a long time takes...
Hmm.
No, it is not a matter of special concern for the employee's health.
Peki. Şaka mı yapmışlar?
The corporation is only... I came up with...
Daha hissetmeyi sağlamak üzerine kara bulutları dağıtmak için bu oyunu icat etmiştim.
So I came up with this. The game integrated newcomers as...
Okey. Tamam geç.
Well, it Became I am responsible for this.
Geç.
So I wanted to, I don't know exactly, several ampules of powerful antidepressants along with drugs to mitigate the effects of space fog, all packed together.
Büyük ihtimalle.
I suspect that after passing the bingo target, these would have been returned.
Bulmana yardım edebilirim diyeyim.
Thank you. Unfortunately, I have no idea who might have done it. Good. Come back if you need my help. And please, don't do anything stupid.
Allah Allah, ne ofisini mi şey yapacağız şimdi, gözetleyeceğiz mi? Birisi ofisine girip malzeme mi çalmış? Şimdi tekrardan geldim buraya. Ee, kadının görevini aldım. Sigortadan bahsediyor ama bu kadının görevini bilmiyorum. Başka bir görev var mı? Hasarlı sigortayı yenileyeceğiz gördüğünüz gibi. Karbondioksit emiciyi onar ve çalıştır diyor. Önce tabii ki de sigortayı değiştireceğiz. Üst tarafında bakım, kaybolan şeylerin bahsettiği. Bu da az önceki bu görev. Ana görev ve yan görev var galiba. Bunlar diğer görev. Bunlar da ana görev. Buradan böyle ayarlayabiliyorsunuz. Bu da tamamlanan görevler sekmesi. Buradan artık ne diyor? İlk önce görevleri buradan dizi görevini sigortanı başla. Sadece yanmış olan sigortayı envanterinde olan sağlam sigortayla değiştir. Diğer bir olay, birisi emiciyi onarmış ve bunu o kadar beceriksizce yapmış ki bu mekanizma aktive olduğunda patlayacak. Tamir etmek senin işin. Sadece kollarını hareket ettir ve ekranda gösterilen sıcaklığın yüz dereceden fazla olmadığından emin ol ve bir şey daha, kolları oynamayı bitirdikten sonra makineyi çalıştırmayı unutma diyor. Bu göreve doğru yöneleceğiz. Şimdi görevimiz bu tarafta mı bu tarafta mı? İki tane görev olduğu için hangisi olduğunu bilmiyorum ama
Pressure.
buradakini zaten hallettik diye biliyorum ben ama ben artık burada anladım. Bir tane şişe varmış. O şişeyi dolduruyordu. Tamam, dur önce bunu bir düzelteyim. Abi yüzün altını indirdim. Devre kartı. Başka? Bu neymiş? Sıcaklığı iyice düşürdüm. Başka? Şu an çalışır durumda mı? Burada mı çalıştırıyorum acaba? İşte bunların detayını falan vermiyor.
Deprivation warning, alert.
Nasıl uyku yoksa? Uyuduk ya ablacım. Allah Allah. Göreve tekrar bakacağız herhalde. Kolları diyor. Kollar dediği herhalde o açtım kapattığım şeyler. Makine çalışmıyor mu şu an peki?
Zaten dolu bende. Çalışır durumda herhalde. Buradaki kolunu değiştiremiyorum. Şurada kontrol edebileceğim son iki kol kaldı. Patlamazsa inşallah. otuz üç oldu. yirmi dokuz oldu. E yeter daha. Daha ne istiyorsunuz? yüz kırk dörtten buraları indirdik işte. Bitti mi? Çalıştırdım. <laughs> Çalışır durumda en azından görevim.
Equalizing pressure.
Hmm, buradan gitsem daha mı kısa anlamadım ama o görevde. İşte böyle anlamak birazcık zor oluyor.
Equalizing pressure.
Bazen deneme yanılma yöntemleri yapmanız gerekiyor. Bazen ölüyorsunuz ediyorsunuz saçma salak. Burada pil var mı? Başlık var. Oo, tüpler buradaymış. Dolu mu peki tüp? Dur dur dur. Hayır. Bir kere daha mouse'un soluna tıklıyorsunuz. Alıyor. Bakayım. Bu mahsuller zaten bir tane doldurdum. Aynen bu da doluymuş. Okey. Bunu nerede nasıl dolduruluyor bilmiyorum. Buraya attım artık. Belki bunların içine bir yere böyle koyabileceğim bir yer vardır. Oradan doluyordur. Ekipman için bir de giysi pili diye bir şey var. O pili nereden yeniliyoruz bilmiyorum. Bozuk olanını aldım. Aşağı, üste, sağ diyor. Ee, düzgün sigorta verdim ki bana. Hasarlı sigortayı bul ve yenisini değiştir diyor. Hasarlı sigortayı buldum da yenisiyle nasıl değiştireceğim? Aa, otomatik vermiş.
Incoming message.
Tamam. Oldu galiba. Doldurmuş oksijen, oksijen tüpünü donan. O da az önce geçtiğimiz yerdeydi. Donanırım. Envanterden bahsetmiyor herhalde. Şunu da takayım mı artık? Gerçi burada çok bir gerek yok. Niye gelmedi ya? Bozuk sigorta. He, masasından bir tane sigorta almıştım ben adamın galiba.
Suit pressurized. Helmet sealed.
Giyeyim şöyle. Donan diyor sadece. Al demiyor. Aldım. Burayı donandım.
New message.
Oldu mu? Evet. Yemek yemek için kantine git. Tamam. Anlamaya başladım galiba oyunu arkadaşlar. Belli bir yerden sonra muhtemelen kolayca çözülmeye başlayacak.
Equalizing pressure.
Equalizing pressure.
Bitkilerimiz hasada hazırmış. Oo, afiyet olsun gençler. Yemeği buradan mı alıyoruz? Ne var bugün menümüzde? Mısır var. Kendi yemeğimizi kendimiz mi pişiriyoruz yoksa? <laughs> Aa, şuraya bak. Bitki patates. O olmaz. Mısır koy, yetmiş beş tane ya. Buradan sağ klik yapıp ayır diyerek misal buradan sayıyı ayarlayıp okey diyorsunuz. Bir tane ayırıyor. Böyle koyabiliyorsunuz. Ben bugün canım ne çekti misal? Mısırlı patates çekti. Hadi bakayım. Hayır. Başka bir şey de yok gerçi. Hadi patates iki tane olsun. Bir de domates koyalım abicim bir tane. Yani biraz sulu sulu olsun. Ne diyor? Besin değeri gördüğünüz gibi burada yazıyor. Bir paket. Yapıştır diyorum. Gıdamı buradan ayarlıyor. Vay be, sisteme bak. İşlenmiş gıda. <laughs> Yemek yiyelim. Afiyetle gömelim. Nerede yemeğim nerede? Envanter şurada. Tüket. Oldu mu? Oh. Bolca yemek alabiliriz, stoklayabiliriz. Yeri ezberlerim ben gel gitle. Geliriz burada malzemeler hasat ettiğimiz kadar yemeğimiz oluyor. O yüzden hasat etmek, o gübreler değerlendirmek, ekmek biçmek önemli yani. Çiftlik işini önemsemeniz gerekiyor. Yoksa aç kalıyorsunuz. Oo, dışarı gidiyoruz reis. Kontrol panel.
Message.
Neymiş mesajımız? Spotify diyecektim ya. Spotify çalışmanın dair rapor bana ulaştı. Koordinatlar gönderiyorum. Onu tamir edebilmek için elinden gelen her şeyi yap. Aa, basit iş abi. Şunu ver bana. Ver Sanchez'e. Oo, ben arabayla gideceğim sanıyorum dışarı. Niye ben dışarı salmıyorsunuz ya? Şunu kullanmak istiyorum. Kullanımı çok keyifliydi. Her yerde... Ha, izcinin farklıymış bak. İzci ekipmanlar da bambaşka seviyede. Dış oksijen sıfır. Artık tamamen elbiseden besleneceğiz. Oba, uçtum. Kopuş, ne yapıyorsun? Seni mi tamir edeceğiz? Tamir edelim de. Elektronik kartı eline al ve Spot'un vücuduna monte et. Tamam, çok basit bir şey istedi. Elektrik kartımız burada. Zaten üçte duruyormuş. bir, iki, üç. Yapıştır.
Incoming message.
Dıdıdın. Geri. Sen misin lan? Geri geri leri.
Huh?
Aha.
Now what's the point of the board if Spotty still doesn't work? How am I supposed to test it? Just pack on Spotty the missing part.
Ne bileyim ben.
When you're done, newbie, put lanterns nearby. It's terribly dark here at night. Make Once you're done with Spotty, then you can press Z.
Tamam.
The A I will examine the environment and show you what you can pick up and interact with. It and one more thing. Don't get close to the kilopower reactor.
Kumandası yok mu?
It's like a post with a roof. If you get too close, you'll start feeling sick. It's a prototype that generates energy from uranium.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Şurada bir yerde oyunu ben kaydedeyim de oto kayıt da vardır zaten.
It's great because it provides energy even at night. Unfortunately,
Kolu burada. Hepsini yerlerine takacağız böyle. Şarj edeyim mi Spotty seni? Bu neymiş? Elektronikler, vida paketleri. Bunu nereye koyuyorum? Lan dur, kol aldım. Bu kaynak makinesi. Bunu biliyorum.
Item.
Vidayı al, elektroniği al, alüminyum levhayı al, küçük boruyu al diyor. Küçük boru bu. Levha da bu. Dur dur dur. Bir tanesini bırakmış oldum. Bir şey olmaz. Çok kaybımız olmaz herhalde. O zaman bunları envanterime alıyorum. Küçük boruyu da aldım. Şimdi inşa etmek için üçe geçiyoruz. Bu inşa kolu arkadaşlar. Ondan sonra envanterimize geliyoruz. Şuradan teknoloji ağacı tabii ki de değil. Planlardan elektrik ışık direği, bunu mu istiyordu acaba? Galiba bunu istiyordu değil mi? Fener inşa et diyor. Başka bir şey olabilir mi? Bakayım. Gıda değil, yaşamı. Koordinat, garaj. Yani bir tek bu. Bu da solar panel. Bu. Yerin yakınlarında diyor. Ne kadar yakında istiyorsun kardeş? Akşamlar çok karanlık oluyormuş. Ondan dolayı böyle istedi. Sonra alıyoruz, gelip oba deyip böyle inşayı bitiriyoruz, inşaatı. Sen de öğren bak aşkım, ileride Mars'a kolonileşirsek. Bak ben biliyorum, sen bilmiyorsun.
Nasıl bir oyun bu ya? Daha demin duydum da.
Mars'a gidiyoruz. Bak şu köpek var ya, şunun üstüne atlıyorsun böyle. Oturuyorsun böyle. Götür beni gittiğin yere diyorsun. Dıgıdık dıgıdık uçuruyor seni.
Hadi canım, bu robot değil mi?
Tabii robot at. At robot.
Hayır yani kamera falan.
Ne kamerası ya?
Ne böyle oluyor ya Mars'ta.
Ne kamera mı oluyor Mars'ta?
Evet.
Anlamadım.
Böyle robot köpek gibi böyle kameralar oluyor ya, görmüştüm ya. Birkaç filmde falan.
Yangın var, yangın. Oo. Al lan, ben her yere koşturuyorum kardeşim, bu ne ya?
Sonra şey gibi Marslı gibi olacaksın.
Oh tamam, patatesimi topladım ben. Ses efekti de bir var bir yok. Pıst pıst. Devre kartın cihazdan çıkar.
Tüpü yanıma alamıyor muyum ya? Devre kartı zarar görmedi inşallah. Hadi bakayım. Sinematik mi giriyor? Ne oldu? Oyun mu atıyor yoksa? <laughs> Tutorial galiba burasıydı işte. Burada artık tamam sen hazırsın oluyor. İlk günü geçirmiş olduk Mars'ta. Gördüğünüz gibi lehim yaptık. Havada karardı. Ama buralar gerçekten sessiz, çok acayip olmuş ya. Bunu nasıl düşünememişler ben anlamıyorum. Bu kadar da amatörlük yapılmaz. Aa, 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 gitti. Aa. Al Elon Musk'ın projesi SpaceX G G. Hii. Abo. O kadar yakına niye koyuyorsunuz? Ne o kadar yakından nasıl uçurmuş? <laughs> Allah'ım ya. Ha, büyük kaos sonrası. Sıfırdan yapsaydık dediğim yere geldik galiba arkadaşlar.
Warning, radiation detected.
Warning mi?
Evacuate. System failure. Lose communication with the base.
Koç koç.
Radiation detected.
Lan çıksana. Buradan geçemiyor muyum?
Alert. Radiation detected.
Allah Allah. Nereden çıkacağım? Nereden gideceğim?
Radiation detected. Alert.
Üst taraftan mı çıkacaktım acaba ya? Buradan da bir çıkış yok ki.
Evacuate.
Roket sen olmadan uçtu, üste kaç. Aa, gittiler lan. Aa, bildiğin Mars'ta yaşıyoruz arkadaşlar. <laughs> Marslı, Marslı. Çekip gittiler lan. Birileri var mıdır yok mudur demeden vay anasını. Güzel satış. Doğru gidiyor muyum hiç fikrim yok. Ses efektleri her şey o kadar berbat ki yani. Bu kadar mı amatörce işlersin ya bunu? Ne yapıyoruz? Asansör kullanacağız. Orası patladı. Burası güvenli herhalde. Kapat kapat. Manuel açıyoruz.
System detected malfunction in the elevator. It is recommended to use the ladder.
Bunu da elimle açıyorum.
Incoming message.
Ne oluyor artık, bir rüzgar sesi gidebilir mi kulağımdan ya? Ne oldu abicim bu kadar rüzgar olacak kadar? Allah. Oh. Böyle yırtıyorum herhalde.
Kendi kendim ayrı bir şekilde uçurmayı başarabildim arkadaşlar. Multimilyon dolarlık <laughs> roketimle. Arktur. Az öteye bir yere düşeceğiz galiba. Sıfırdan hayatta kalmaya başlayacağız sonra. Ben de üssü düzeltiriz falan diye düşündüm de hiç öyle o da olmadı. Üs gider, biz yavaş yavaştan tamir ederiz sıfırdan diye. Bir yere iniyoruz ama titreyet. Hayır, efe, efekt sesi açacağım. Escape'e de bastırmıyor sinematiklerde. Bastırsa diyeceğim ki ayarlayayım hemen sesi açayım falan.
Launch escape procedure completed.
Evet, kurtarma prosedürünü takip edin diyor.
Emergency power generator active.
Artık buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Seri olsun derseniz söylersiniz, ona göre oynarız.
Emergency oxygen generator active. Enemy Detected nearby, underground abandoned buildings, small vehicle.
Oyunun kısaca özetini görmüş oldunuz. Yepyeni bir bölgeye geçtik. Belirsiz bir bölge burası.
Occupant status, critical damage, radiation alert.
Artık buradan sıfırdan geze geze, takıla takıla kendimize bir şeyler yapacağız.
No information on survivors. Caution, as escape pod is designed to have a short-term survival.
Aa, yakında üs varmış aslında. Herkes orada mı yoksa? Bilmiyorum, göreceğiz.
Lockers contain basic building materials and food rations sufficient for a few weeks.
Neyse, tamam ablam bir sus. Bir sus ablam, bir sus.
Recommended construction time for more than four to ten years.
Susmuyor ya. Escape'e basıyorsun da susmuyorlar. Şükürler olsun sustu. Neyse dostlar, videoyu bitiriyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Devam edelim, oynayalım derseniz ona göre oynayacağım. Ve hikayesini gittiği yere kadar götürmeye çalışacağım. Başka videolarda görüşene dek hoşça kalın.